Herkese merhaba. Statik konu anlatımı yapıyoruz. Konumuz düzlem kafes sistemler. Evet, ağır yükleri taşımakta kullanılan yapıların kendi ağırlıklarının mümkün olduğu kadar hafif olması istenir. Bu amaçla krenler, köprüler, çatılar, elektrik direkleri ve benzeri yapılar kafes sistem tekniği ile tasarlanırlar. Kafes sistemler yalnızca iki kuvvet taşıyan elemanların birbirine bağlanmasıyla ortaya çıkan yapılardır. Elemanların tamamı aynı düzlemde yer alıyorsa o zaman düzlem kafes sistemler söz konusudur. Biz de bu dersimizde düzlem kafes sistemlerle ilgileneceğiz. Kafes sistemi oluşturan elemanlar sadece iki ucundan iki kuvvete maruz elemanlardır. Herhangi bir AB çubuğuna etki eden kuvvetleri isimlendirirken harflerin sırası önemli değildir. AB de denebilir, BA da denebilir. Çünkü bu harflerin sırası kuvvetin yönünü göstermez. İkisi de mümkündür. Elemanların bağlantı noktalarından geçen doğru, kuvvetlerin ortak tesir çizgisidir. Her iki kuvvet de bu çizgi üzerindedir. Kafes sistemler analiz edilirken idealleştirme yapılır. Gerçekte birbirine pimlerle sıkıca veya perçinlerle sıkıca bağlanmış olmasına rağmen biz idealleştirme yaparak serbestçe dönen ve moment iletmediği farz edilen pimlerle birbirine bağlandığını kabul ederiz ve öyle hesap yaparız. Elemanlar üçgenler oluşturacak şekilde birleştirilir. Çünkü bir üçgen rijittir, şekli bozulmaz, çökmez, yük taşıyabilir. Ama bir dörtgen pimler serbestçe dönebildiği için yük taşıyamaz, rijit bir yapı değildir. Onu rijit hale getirebilmek için bir eleman daha araya bağlayarak iki üçgene bölersek yük taşıyabilecek hale gelir. Elde edilen yapının rijit olabilmesi için kafes sistemin üçgenlerden meydana gelmesi gerekir. Basit kafes sistemler, temeli bir tane üçgenden oluşan kafes sistemlere basit kafes sistemler denir. 3 tane çubuk bir üçgen oluşturacak şekilde bağlanır. Daha sonra iki çubuk daha eklenir, bir üçgen daha elde edilir. İki çubuk daha eklenir, bir üçgen daha elde edilir. Bu şekilde devam ederek kafes sistemi oluştururuz. İstediğimiz kadar büyütürüz. Çubuk kuvvetleri çekme de olabilir, basma da olabilir. Statik olarak bunların bir farkı yoktur. Fakat mukavemet açısından çekme ile basmanın farkı vardır. Mukavemet dersinde kuvvetler bağlı vektördür. Uygulandığı noktanın dışına çıkarılamaz.
Bir eleman herhangi bir yerinden hayali olarak kesilirse, o kesitte de elemanın ucundaki kuvveti dengeleyecek şekilde bir kuvvet olduğu görülür. Elemanın ucunda çekme varsa kestiğimiz yerde de çekme vardır. Elemanın ucunda basma varsa kestiğimiz yerde de basma kuvveti vardır. Kafes sisteme etki eden yükler elemanlara uygulanmaz, pimlere uygulanır. Mesela yaylı yükler tekil yüklere indirgenir ve pimlere uygulanır. Kafes sistemi oluşturan çubukların kendi ağırlıkları genellikle ihmal edilir. Fakat ihmal edilmiyorsa, ihmal edilmediği zaman ikiye bölünerek uçlarındaki pimlere uygulanır. Elemanın ağırlık merkezine uygulanmaz. Kafes sistemlerin tasarımı yapılırken elemanların taşıdığı kuvvetleri bulmak isteriz. Kuvvetleri bulduktan sonra mukavemet hesaplarına geçilir. Bu kuvvetleri bulmak amacıyla takip edilen iki temel yaklaşım vardır. Birincisi kesim yöntemi, ikincisi düğüm yöntemi. Aslında düğüm yöntemi kesim yönteminin özel bir halidir. Şimdi kesim yönteminden bahsedelim. Mesela yukarıdaki gibi kesim yaparak kafes sistemin bir kısmını keserek dengesini inceleriz. Bu kesim işlemini yaparken belirsiz durum ortaya çıkmaması için kesim çizgisinin düğümlerden geçmemesi gerekir. Buna dikkat etmeliyiz. Eğer bu çizgiyi düğümlerden geçirecek olursak hangi elemanı alıp hangisini almayacağımıza karar vermekte zorlanabiliriz. Dengesi incelenen kısmın denge kategorisi genel kategori olabilir. O zaman 3 tane bağımsız denklem vardır. 3 bilinmeyen çözülebilir. Ama denge kategorisi özel kategoride olabilir. Kesim yöntemiyle en fazla 3 bilinmeyen bulunabilir. Dolayısıyla mecbur kalmadıkça bir kesimde 3'ten fazla eleman kesmemeye çalışırız. Eğer bilinmeyen sayısı 3'ten fazlaysa birden fazla kesim yapmamız gerekebilir. O zaman birden fazla kesim yaparak çözümü elde edebiliriz. Kafes sistemin tamamının dengesinden de ilave denklemler elde edebiliriz. Mesnet tepkilerini bulabiliriz, bulabildiğimiz kadar. Bilinmeyen kuvvetlerin yönleri rastgele seçilebilir. Fakat fazla zaman kaybetmemek şartıyla mümkün olduğu kadar tahmin etmeye çalışırız. Tahmin edebilirsek iyi olur. Çünkü bir kuvvetin yönünü tahmin ettiğimiz takdirde bulduğumuz sonucu kontrol etme şansımız doğar.
Eğer bir kuvvetin yönü kolayca tahmin edilebilirse sağlama yapmaya yarar. Mesela GE kuvvetinin yönünü kolayca tahmin edebiliriz. B noktasına göre momentleri toplarsak, B noktasına göre momentlerin toplamının sıfır olabilmesi için A'nın momenti ile GE'nin momentinin zıt yönde olması lazım. Yani GE'nin basma olması lazım. Bu net bir şekilde gözüküyor. O halde GE'nin yönünün basma olduğunu gördükten sonra hesapların sonucunda biz onu eğer çekme bulacak olursak bir yanlışlık yaptığımızı anlama imkanı buluruz. Geçelim düğüm yöntemine. Düğüm yöntemi de özel bir kesim yöntemidir dedik. Şimdi ona bakalım. Düğüm dediğimiz şeyler elemanların birleştirildiği yerlere düğüm diyoruz. Mesela örnek olarak verdiğimiz şu kafes sistemde 5 tane düğüm var. 5 tane düğüm noktası var. Bu yöntemde kesim düğümlerin etrafından yapılır. Yaptığımız bu kesimle düğümün dengesini inceleriz. Mesela A düğümünün dengesini inceleyelim. A düğümünün etrafından keselim. Mesnet tepkisi var. A düğümünde 2 tane de çubuk var. Bu kuvvetleri gösteriyoruz. Bakıyoruz. Denge kategorisi bir noktada kesişen kuvvetler kategorisi. Dolayısıyla iki tane bağımsız denklemimiz var. Toplam fx eşittir 0, toplam fy eşittir 0. O halde en fazla iki bilinmeyen bulunabilir. Bir düğümün dengesinden en fazla iki bilinmeyen bulunabilir. Düğüm yöntemiyle çözüm yaparken düğümün dengesini inceleyebileceğimiz gibi düğümde çubukları birbirine bağlayan pimin dengesini de inceleyebiliriz. Pimlerin dengesi de incelenebilir. Bir kafes sistemi düğüm yöntemiyle çözerken hangi düğümden başlayacağız? Bilinmeyen sayısı 2 veya daha az olan düğümden başlanır. Eğer mesnet tepkilerini bulmamız gerekiyorsa önce onları buluruz. Bir kafes sistemi çözmeye başlarken hemen mesnet tepkilerini bulmaya başlamamalıyız. Mesnet tepkilerini bulmamız gerekiyor mu gerekmiyor mu? Önce ona karar vermeliyiz. Her zaman mesnet tepkilerini bulmamız gerekmeyebilir. Bir düğümün dengesini inceledikten sonra başka bir düğüme geçerken nasıl davranacağız? Mesela AB kuvveti A düğümünde çekme ise B düğümünde de çekmedir. Bir çubuk bir ucundaki pimi çekiyorsa diğer ucundaki pimi de çeker veyahut da bir ucundaki pimi itiyorsa diğer ucundaki pimi de iter. Kafes sistemi oluşturan çubukların bazıları kuvvet taşımayan elemanlardır. Mesela iki sabit mesnet arasındaki çubuk kuvvet taşımaz.
Özel düğümlerden bahsedelim şimdi de. Bazı düğümlerin özelliği vardır. Mesela şekildeki düğümün bir özelliği var. Nedir? 3 tane çubuk bu düğümde bir araya gelmiş. 2 tanesi birbirinin doğrultusunda, üçüncü de onlarla açı yapıyor. Bu birbirinin doğrultusunda olan kuvvetler birbirine eşittir. Eşit şiddette ve zıt yöndedir. Fakat üçüncü kuvvet sıfırdır. Neden? Çünkü toplam Fy eşittir 0 denklemini yazacak olursak F1 ve F2 Y'ye dik seçtik. Onların iz düşümü olmaz. Sadece F3'ün iz düşümü olur. F3'ün iz düşümünün sıfır olabilmesi için kendinin sıfır olması lazım. Dolayısıyla F3 kuvvetinin etki ettiği çubuk kuvvet taşımayan elemandır. F3 kuvvetinin uygulandığı çubuk F1 ile F2'ye dik de olabilir. Aynı şey geçerlidir. Dik olsa da açılı olsa da fark etmez. Bu üç tane kuvvetin bir tanesi yük de olabilir. L yükü kafes sisteme uygulanan bir yük. Bu yükle F1 kuvveti aynı doğrultuda, F2 onlarla açı yapıyor. F2 kuvveti sıfırdır. Bu L kuvveti F1 ile aynı doğrultudaysa F2 sıfırdır. F2 ile aynı doğrultudaysa F1 sıfırdır. Eğer bir düğümde iki tane çubuk varsa fakat bunlar birbirinin doğrultusunda değil, o zaman bu çubuklar kuvvet taşımaz. Bu kuvvetlerin birbirini sıfırlaması, dengelemesi mümkün değildir. Ancak ikisi de sıfır olursa denge söz konusu olur. Şimdi bu kuvvet taşımayan elemanlar madem kuvvet taşımıyor, o halde niye bağlıyoruz, niye kullanıyoruz diye bir soru akla gelebilir. Bazı örneklerle bu çubukların neye yaradığını açıklayalım. Elimize şu örneği alalım. AB çubuğu kuvvet taşımayan elemandır. B düğümünün özelliğinden AB çubuğundaki kuvvetin sıfır olduğunu görüyoruz. B düğümünün dengesinden bunu görüyoruz. Madem öyle bu çubuk kuvvet taşımıyorsa kaldıralım. Bakıyoruz ki AB çubuğunu kaldırdığımız zaman BC çubuğunun kararsız bir dengeye sahip olduğunu görüyoruz. BC çubuğunun bu şekilde dengede durmasının çok zor olduğunu, hemen dengesinin bozulacağını görüyoruz. O halde bu kararsızlığı ortadan kaldırmak için AB çubuğunu takmamız lazım. İdeal olarak her ne kadar bu AB çubuğu kuvvet taşımıyor gibi görünse de uygulamada, gerçekte az da olsa kuvvet taşır. Başka bir örnek. AB çubuğu yine kuvvet taşımayan eleman. B düğümünün özelliğinden AB'nin sıfır olduğunu görüyoruz. AB'yi kaldıralım.
AB'yi kaldırdığımız zaman görüyoruz ki CD çubuğu oldukça uzun bir çubuk haline geliyor. Aradaki B noktasını kaldırıyoruz ve bu çubuk basmaya zorlandığı için bu çubuğun burkulma riski ortaya çıkıyor. Çubuğun boyu ne kadar uzunsa o kadar burkulma riski ortaya çıkar. Bunu mukavemetten biliyoruz. O halde AB çubuğu neye yarıyormuş? CD çubuğunun burkulmasını önlemeye yarıyormuş. Her ne kadar ideal olarak sıfır kuvvet taşıyor gibi görünse de CD çubuğunun burkulma riski ortaya çıktığı anda devreye giriyor ve işe yarıyor. Devam edelim. Başka bir özel düğüm. Mesela bir düğümde 3 tane çubuk var. Çubuklardan ikisi üçüncü çubuğa dik olan doğrultuyla, yani y ekseniyle aynı açıyı yapıyor. O zaman bu iki kuvvet birbirine eşittir. Çünkü toplam Fy eşittir 0 denklemini yazacak olursak F3 kuvveti Y'ye dik olduğu için iz düşümü yoktur. F1 ile F2'nin iz düşümleri var. Onlar da birbirine eşit. Aralarındaki açı da eşit olduğu için o halde bu iki kuvvet de birbirine eşittir diyoruz. Bu üç kuvvetin oluşturduğu üçgen bir ikizkenar üçgendir. F1 ile F2 ikizkenar üçgenin ikizkenarlarıdır. Bu üç kuvvetin bir tanesi yük de olabilir, fark etmez. Aynı özellik varsa o zaman da yine iki tane kuvvet birbirine eşittir. Başka bir özel düğüm. Bir düğümde 3 tane çubuk var. Aralarındaki açılar 60'ar derece ise o zaman bu üç kuvvetin oluşturduğu üçgen eşkenar üçgendir. Dolayısıyla üç kuvvetin üçü de birbirine eşittir. Şiddetleri eşittir. Bu üç kuvvetten bir tanesi yük de olabilir, fark etmez. Bir düğümde 4 tane çubuk bir araya gelmiş olabilir. Bu çubuklar birbirlerinin doğrultusunda karşılıklı olarak doğrultusunda, birbirinin doğrultusunda olan çubuklar eşit kuvvet taşır. F1 F2'ye eşittir, F3 de F4'e eşittir. Bu dört kuvvetin oluşturduğu çokgen bir paralel kenardır. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bu dört kuvvetten bir tanesi yük de olabilir. Yine fark etmez. Aynı özellik geçerlidir. Burada da bir uyarımız var. Çok karşılaştığımız bir hata. Bir üçgeni oluşturan çubuklardaki kuvvetlerin kendi aralarında dengede olduğunu söyleyemeyiz. Bunların dengede olduğunu düşünenler oluyor. Mesela bu örnekte E düğümü özel düğüm, E düğümünün özelliğinden CE kuvvetinin sıfır olduğunu görüyoruz. Bu üç kuvvetin kendi aralarında dengede olabilmesi için bileşkelerinin sıfır olması lazım. CD'nin ucuna ED'yi ekliyoruz fakat orada kalıyoruz. Başladığımız yere geri gelemiyoruz. Bileşke sıfır olmuyor. Yani bu üç kuvvet kendi aralarında dengede değildir.
Kafes sistemler tasarlanırken bazen yukarıdaki gibi iki tane kablo çapraz olarak takılabilir. Bu durumda kablolardan sadece birisi yük taşır. Bu kablolardan herhangi birisi yük taşıyan eleman olarak düşünülür, diğerinin yük taşımadığı kabul edilir. Yapılan hesaplamanın sonucunda yük taşıdığı düşünülen kabloda çekme kuvveti bulunursa demek ki kabulümüz doğrudur. Fakat basma kuvveti bulunursa bir kablo basma kuvveti taşıyamayacağı için yapılan kabulün yanlış olduğu ve tersinin doğru olduğu düşünülür. Hoşça kalın.